Arkadaşlar bugün yılan oyununda amacım birinci olmak ve eğer 3 kere ölürsem kaybediyorum. Video bitiyor. 3 kere ölürsem. Ve şu an 14. Aa, hemen şunu. Hayır, öldüremedik. Hemen söyle, yine ölmedi. Söyle, yine kıl payı sıyrıldı. Ye, hamster öldü. Tilkiler hamsterları yok etti. 9. Trollde adlı biri var sonra. O da yok oldu, artık yok. Hayır arkadaşlar. Kaçıncı oldum bilmiyorum. Ama kazanamadım. Neyse, iki hakkımız daha var. Şöyle. Aa, Big Bubble'a benziyor. Baksanıza. Fight. Ne yapıyor? Aa, kim? Arkadaşlar ikinci hakkımızda direkt beşinciyiz. İnşallah kazanırız. Şöyle şurada bir yılancık varmış ama artık yokmuş. Evet, inşallah kazanırız. İnşallah. Arkadaşlar az önce ne olduğunu gördünüz mü? Kıl payı. Arkadaşlar kıl payı. Hayır, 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 hayır. Yeah! Arkadaşlar ikinciyim. Birinciyim. Arkadaşlar başardım. Lay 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 lay. Birinciyim, birinciyim. Ve arkadaşlar ölene kadar oynayacağım. Ama sonuçta birinciyim. Teşekkür. Arkadaşlar sonuçta kazandım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.